Çok iyi çağırıyor Allah'ım. Allah'ım çok tatlı gerçekten.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Şu gelişe bak ya.
Amanin.
Ay ay. Çok tatlılar. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kadın voleybol takımı aşırı tatlı bu arada ya. Hem çok karizmalar hem çok tatlılar. Ya bir de üstüne böyle şey var ya. Ya gerçekten mesela lisede benim yani böyle mesela bir tane arkadaşım olsaydı benim lise hayatım muhteşem geçerdi. Kadınlar voleybol takımından bir kişi benim arkadaşım. Çünkü böyle vurdu mu böyle sanki şey gibi, anladın mı? Hani bitkisel hayat. <laughs> Direkt olarak. Ve bitkisel hayat hani böyle geçer, böyle şey olursa sürekli bir yoga halinde gibi yaşarsın yani. Bir tane geçirse herhangi bir tanesi sana. Oğlum yazık, mesela ben şeye çok üzülüyorum. Simge Aköz'e. Garibim. Vallahi yemin ediyorum Simge Aköz yani bu olimpiyatlardan sonra yazık o kızcağızın kolları ne alemde acaba? Çok merak ediyorum. Tükendi çünkü. Vallahi amel defteri kapatır bir daha da açmazlar. Net. Net. Zehra'ya aşık olmuş Kore. Zehra'ya aşık olmayan var mı <laughs> şu an memlekette? Hayır bir de Hakkı böyle resmen şey böyle evde böyle cadı avına çıkmış gibi abi. Sürekli olarak şey yapıyor. Ne denir ona? İşte kim takip etmiş Zehra'yı? Zehra hakkında kim ne yazmış? Ruhat sanki ne yapacaksa yani. Zehra'nın sen belinin altına geliyorsun. Ne saçmalıyorsun diyemiyorsun tabii üzülmesin diye. Şimdi duymuştur ama aşağıda yayını izliyordur. Neyse. Neyse. Birisi bir tane Koreli şey diye tweet atmış bu arada. Pembe saçlı çok korkutucu <laughs> gözüküyor ya. Bizim tarafımız bellidir. Bizim tarafımız bellidir. Bizim kimin yanında olduğumuz bellidir. İşte o ve ben.
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık.
Bizim tarafımız belli kardeşim. Bizim tarafımız belli. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık. Çok iyi sahne.